Biri çok yakınıma indi ya. Yani birazcık öteye ineydin keşke. Ne gerek vardı yani bu kadar dip dibe inmemize, anlamadım, anlam veremedim. Burada doğru düzgün ev de yok. Hayır. Abi vallahi köpekten farkın yok he. Resmen hani elin başından sırf beni öldürmeye odaklanmışsın yani. Bir git yürü git, video çekiyorum şurada. Bir sal yani insanı. Sinir oldum ya. Sinir oluyorum yani. Şunu şuna takalım. Ondan sonra buradan defolup gidelim. Bir Clock Tower'a gitmem lazım. Buranın loot'u çok kötü çünkü. Evet. Siber mantar mıdır nedir? Ondan kullanıldı.
Double kill.
Fantazi yapıyor bu da üstümde. Almış şu değişik bir pompalı vardı yeni bir tane. Asla kullanmadım bu arada. Şunu da An doksan dört ile değiştireyim. Evet, dil sürçmeleri başladı, yaşasın. Şimdi ne yapabiliriz? dokuz yüz jeton var. Cephanelik anahtarı alınabilir diyecektim. Cephanelik anahtarı yok. O zaman boş verin. Direkt zırh kask. Biri var lan. Allah Allah. Çok yakından ses duydum, bir şey diyeyim mi? Bu galiba şeyin arkasında ama ben yaklaşmak istemiyorum. Bu kadar pustuğuna göre ya pompalısı var ya da bilmiyorum yani sağlam bir silahı var. Ağzıma edecek o yanına girince. Ee, ben farklı yönler deneyeyim. Bak. Gördünüz mü? Nereye kaybettik şimdi? Allah Allah. Tekrar kaybettik. Aa. Yani An doksan dört de.
Triple kill.
Ay ne oluyor ya? Ekran gitti. Neyse, öldürdük mü öldürdük. Güzeldi. Benim birazcık tırnağımı kesmem lazım bu arada. <laughs> Ateş etmemi engelliyor bir tık. Her neyse. Şundan almam gerekiyor. Ondan sonra soluk alayım. Tamamdır. Şunları yer değiştirelim. O zaman ben Peak'e gidiyorum. Çok da mantıklı değil aslında. Alan küçülecekmiş ama öylesine bir gidiyorum işte. Bir de alan... Oo, geri mi dönsek acaba ya?
Quadra kill.
O da gitti. Bir baktım sağımdan adım sesleri geliyor. Öldürmüş bulunduk bu arkadaşı da. Şunu alayım. Bunun silahları tehlikeliymiş. Buz kıran falan filan varmış. Ee, şey. Aha. Evin orada birisi göründü ha. Yalnız. Nerede pustuğu tam olarak? İşte bu olmaz. Çabuk toparlanıyorsun. Çabuk.
Ay.
Dominating.
Ay millet çok alakasız bir yerde pusmamış mı bu arada? Ne alaka yani ağacın <laughs> arkasında. Çok saçma geldi. Her neyse. E, bir kırk alsam mı almasam mı onu düşünüyorum. Thompson iyi güzel de. Neyse devam edelim ya. Şu aracı alayım bari. Şey, e, şu tezgahla nasıl etkileşime gireceğim ben? Görev var da böyle bunu kullan diye. Yapamıyorum ama. Aa, cephanelik. Alanın içine giriyorum bu arada.
Unstoppable.
Geçmiş olsun. Hemen tüyeceğim. Ee, ama şeyleri almak istiyorum şunu. Mavi solukları. Hı. Okey. Zırhını tamir et. Ee, alana gir. Falan filan başarılı. altı kilimiz var. Hala on iki kişi var. Ya aslında şanslı olursak böyle win alırız ve kill sayımız da yüksek olur gibime geliyor. Tabii her şey değişebilir. Hayır. <gasps> Buz kırandan olmaz. Allah'ım lütfen isabet ettirme. Lütfen. Çabuk. Hayır. Ah. Ay. Aa, kalbim küt küt atıyor. <laughs> Ucundan yırttık bu arada. Felaket ucundan yırttık. Okey. Ay birazcık sakin olmam lazım. Kalbim felaket atıyor benim. Ben bu heyecanla oynayamam ha. Aha. Mavi soluk basabilir miyiz? Ya. Oha. Ay ne oluyor? Bir şey diyeceğim. Ne oluyor yani? Nerede o? Ay oynama, oynayamamaya ve konuşamamaya başladım heyecandan. Harika.
Killing spree.
Ay anam ay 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 ay. Kaç saklan. <laughs> Gir bir yerlere. Çabuk zırh tamiri. Uh, sekiz kill. Yani güzel de devam ettirebilir miyim bilmiyorum. Çok heyecanlanmaya başladım. Yani birazcık böyle sakinleşmem lazım. Yine birisi araçla geliyor. Ee, ay ayağına değil.
Killing spree.
Tüh be, kafa vuruşu gitti. Ne güzel kafa atmıştım. Abi o kalkan açılınca buz atacaksın. Yani öldürmeye çalışmayacaksın. Gitti kafa vuruşu. İleride biri vardı. Yemin ederim ileride birini gördüm. Şeyle gitti yani. Tatsuya ile hıp hızlı geçti.
Of güzel. Vay on kilo oldu, harika. Muazzamuz. Tabii şey yapmamız lazım. Win almamız lazım. Ay çok felaket heyecanlıyım var ya. Şöyle şunlardan alayım bolca. Ondan sonra başka ne alabiliriz? Neyimiz eksik? Başka hiçbir şey eksik değil. Neyse bak sağ tarafta birileri var ve bayağı hani yaklaşıyor. Hangarın şöyle. Bir dakika lan. Nerede o? Allah Allah. Niye göremiyorum? Çok yakın. Bunun tepesine mi çıktı? Bir şey diyeceğim. İçeriden mi geliyorsun? Nerede lan bu? Allah Allah. Aa bak Dimitri Mimitri falan açılmış orada. Orada bir şeyler dönüyor ha. Tam göremedim, tam keşfedemedim ama. Dimitri, o zaman bir şey diyeceğim ha. Bu tepesinde ha. Vallahi tepede bir yerde. Aa, şurada mı? Bir dakika lan. O uçağın ucundaki siyahlık ne? Bambaşka bir şey de olabilir, bilmiyorum inanın. Ya bir şey diyeceğim. Birazcık birbirinizi yiyebilir misiniz? Bu ha, beni fark etmemiş. Ben bana sıkıyordu sanmıştım. Yalnız onu sıktığı hala çözemedim. Şey yok ya. Buz kıran şeyden olsaydı harika olacaktı. Kime sıktığını da asla anlamadım. İçeri bakıyorum yok. Demek ki tepesinde. Çok yakın. Merhaba.
Killing spree.
Okey. Sonunda. O kas koruyucum yok muydu benim? Oha. Ciddi misin? Şaka mısın yani? Şimdi. Bak. O hala orada galiba. Çıkmasını...
Killing spree.
Ay kaldı bir. Bir şey diyeceğim. Çok heyecanlandım. Acayip derecede heyecanlandım ben de. M P beş ile bitirmek istiyorum. Daha garanti gibi geldi. Bilmiyorum. Bir şuraya baksam iyi olur aslında, biliyor musunuz? Bir şey diyeceğim. Bunun var ya çatıda matıda olma ihtimali nedir? Allah Allah. Abi
Killing spree.
ben de bakıyorum bakıyorum göremiyorum ya. <laughs> Yaptığı taktiğe bakın. Ne oldu şimdi? Biz elmas üç olduk mu acaba? Yok, çok az kalmış. Elmas ikinin sonuna yaklaştık. on üç kill, dört bin kırk iki hasar bence gayet güzel. Ay bir de o şey sahnesi vardı ya. Bir canlı mı ne kurtuldum. Canımız çok azalmıştı. Orası çok gericiydi. Her neyse bugün çok uğraşmadım, o yüzden çok mutluyum. <laughs> Sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.